Koton halka arzı 30 Nisan 3 Mayıs tarihleri arasında talep toplaması gerçekleştirildi. 25 milyarlık bir piyasa değeriyle 14 fiyat kazanç oranından halka arz olacak. Ve burada 136 milyon 600 bin lotsun satılacak olduğunu görüyoruz ve bu lotların da 34 milyon civarının sermaye arttırımı yoluyla, 102 milyon civarının da mevcut ortakların satışıyla sağlanacağını görmekteyiz. Ve bu mevcut gelecek halka arz geliri de %60-70 arasında işletme sermayesi için, bunun yanında %30 ila 40 arasında bir oranda yeni mağaza açılışları, depo, otomasyon ve bilgi teknolojileri yatırımları için kullanılacak. Ve burada yine ortakların vermiş olduğu, şirketin vermiş olduğu taahhütleri görebilirsiniz. Tabii ki burada biz bunu FinTables üzerinden yayınlıyoruz. Ama buradaki mevcut halka arzın bir de arka planı var. Bugün burada aslında Metin Bey ile birazcık da bu konunun üzerinde durmak istiyoruz. Kendisi bu konuda bir yazı ele aldı ve o yazı üzerinden aslında burada halka arza ve buradaki özel sermaye fonlamalarına değineceğiz ve bunun Türkiye'deki yerine değineceğiz. Burada bizim için önemli olan durum nedir? Koton'un halka arzının farklı bir bakışında biz neler görüyoruz Metin Bey?
Şimdi benim öncelikle söylemek istediğim 3 tane şey var. Bir tanesi şu. Tabii bunun için çok böyle bir gürültü koparıldı. Özellikle Koton halka arzının bir ortak satışına yönelik olması eleştirildi. İkincisi şirketin mali durumuna yönelik çok ezber bir takım şeyler söylendi. Üçüncüsü de halka arz performansını nasıl olacağı merak konusu. Şimdi ben özellikle sadece birinci kısımla çok ilgilendim ve bunun da sermaye piyasalarının gelişmesi açısından önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz bizim aslında sermaye piyasalarındaki temel sıkıntımız hep şu. Gelen şirketler hiçbir ara tedavi kabul etmeden, çünkü ben bazen halka arza multivitamin diyorum, senin terimlerinle diyor konuşuyorum o zaman. Çünkü şirketin içinde iç kontrol sisteminden yönetimine, organizasyonu ve mali tablolara kadar birçok aksaklık var. Dolayısıyla sen tek bir vitaminle beslenemiyorsun. Yani işte bir multivitamin alıyorsun. B'si bir yere yarıyor, C'si bir A'sı. Ben halka arzı böyle tanımlıyorum. Şimdi bazı arkadaşlar bu tanımdan ziyade anlamadığı, aslında anlıyorum da anlamadığım nedenlerle çok ciddi şekilde bir eleştiri yöneltiyorlar. Şimdi eleştiri olacak tabii. Mali analizle ilgili eleştiri olabilir, değerle ilgili, yöntemle ilgili ilişkili eleştirileriniz olabilir. Ama şu büyük haksızlık. Ortak mal satıyor. Bakın bu bir ortak yatırımcı ortak. Bunun senden benden farkı yok. Aslında bir ikinci el piyasa işleminin birinci piyasadaki görünür hali. Ve bunun gerçekten Türkiye'de yaygın bir hale gelmesi beni mutlu eder. Neden mutlu eder? Bakın bunlar bir private equity dediğimiz ya da özel sermaye şirketi fonu dediğimiz gruplar. Hani bunun bir alt grubu da girişim sermayesi fonlarıdır. O Türkiye'de biraz daha yaygınlaşıyor. Yakın zamanda hatta en son çıkan bir halka arzı da onun exitini göreceğiz.
Şimdi bu fonların halka arza yönelik kaliteyi nasıl yükselttiklerine bakalım. Biz bir şirkette ne arıyoruz? Sadece kotasyon şartları tutuyor, efendim cirosudur, aktif, onlara bakmıyoruz. Şirketin yönetim kalitesi nasıl, şirketin organizasyon planı nasıl, şirketin iç kontrol sistemi nasıl, şirketin stratejik bakış açısı nasıl, bunlara da bakmamız gerekiyor. Ama bunlara şirketlerimizin zamanı yok. Ben biliyorum şirkete bugün git, abi ne zaman bitecek bu iş diye sorarlar. Ya bu işin ne zaman biteceği yok. Senin hastalığın derin, tedavisi uzun. Şimdi özel sermaye fonlarında bu lüksleri yok arkadaşların. Şirketlerin bu lüksü yok. Özel sermaye fonu geliyor. Çok ciddi bir araştırma yapıyor. Yani siz ona iki tane belge sundunuz, araya bakan soktunuz, milletvekili soktunuz, yukarıdan telefonu ettirdiniz diye size para vermiyorlar. Bakın, Koton 2000'li yıllarda, 2012'li yıllarda ciddi mali sıkıntısı olan, kulaklarımıza gelen mali yapısında sıkıntı olan bir şirketti. Normaldir. Parakende sektörünün zaten krize girmesi çok da kolaydır. Krizden çıkması da kolaydır. Şimdi orada Koton'a bir yatırım yapıyor. Türkfen diye bildiğimiz, hatta Türkiye'nin ilk öncü private equity fonlarıdır. Ve bu yatırım sürecinde bunların süreç aşamalarına baktığınız zaman bir halka arzdan çok daha güçlü, daha zor şartlarda bu şirketlere ortak olurlar. Neler, ve ortak olduktan sonra da neler yaparlar ona bakmak lazım. Genelde bunlar ortaklığın çoğunu almak isterler. Çoğunu alamazlarsa mutlaka ve mutlaka mali işlerden sorumlu kişi oraya atarlar. Şimdi başlarlar çalışmaya. Bir takım şartları vardır. EBITDA'daki büyüklük şartları vardır, borçlanma şartları vardır. Bir sürü şartla sizi masaya oturtur ve şirketinizi kurumsallaştırma ve mali disiplini getirme yönünde eğitirler. Ne zaman olmuş bu? 2012. Yani 2012'den beri Koton'un içinde şirketi kurumsallaştıran, şeffaflık adımları atan ve mali disiplini getirmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Bakın bu şirket halka arza geldiği zaman hiç sorgulanmayacak bir kurumsal yapıya sahip. 2. Efendim bu şirket batıyor. Efendim bu şirket borcu çok yüksek. Mali analize girersek hakikaten çok şey söyleyebilirim. Yani 6 milyar borcu var diyor, 3 milyarı ticari borç. Bir de kimin halka arz ettiğine bakmak lazım. Akbank ve İş Yatırım. Şimdi Türkfen'in yönetim kadrosu uluslararası firmalarda analist çalışmış kişiler. İhraç edenler ki Türkiye'nin en saygın iki tane aracı kurumu. Bakın bunların değerleme raporu üzerinde konuşmuyorum ben. Zaten ben bunların altına atılmış imzayı kabul ederek konuşuyorum diye başlıyorum lafa. İkincisi, Türkfen'e baktığınız zaman Türkfen 50 milyon dolarla bir fon yapmış. Benim en son bildiğim 600-700 milyon dolara ulaşmıştı yatırımlar. Kimler bunlar? Migros'a yatırım yapmış ve Migros'ta çok kaliteli bir ekiple çalışmış. Flo'ya yatırım yapmış, Zuber'e yatırım yapmış, buraya yatırım yapmış. Yani işte burada siz de gösteriyorsunuz. Şimdi Digiturk'e yapmış, Mavi'ye yapmış. Bakın şimdi diyorlar ki Mavi çok iyi. Mavi, geçen birisi bana yazıyor. Mavi neresi, Koton neresi kardeşim diyor. Aynı kapı.
O da buradan gelmiş. Mavi de aynı sıkıntıları çekmiş. O da perakende sektörü. Yani içeriği düşünmeden, rakamları doğru analiz etmeden bir sonuç yaratıp o sonuç üzerinden de bir saldırı var markalara karşı ya da firmalara karşı. Ve orada da ciddi kargaşa var. Mesela diyor ki girişim sermayesi de var, o da var. Ya ikisi çok farklı. Kaldı ki, bakın kaldı ki bu tür yatırımlarda hedef firmaya niçin yapıldığı sorgulanmaz. Çünkü her private equity'nin bir hedef şeyi vardır, stratejik hedef vardır. Mesela kimi der ki ben özellikle 2012 yıllarda bu çok yaygındı. Perakende sektöründe hızlı büyüyen şirketlere yatırım yapacağım. Bu tekstil olabilir, çikolata olabilir, efendime söyleyeyim lambacı olabilir. Yani yeter ki perakende sektöründe olsun. Bu 2012'nin modasından bahsediyorum. Bu o dönemde yapılmış yatırımlardan ve önemli yatırımlardan biri. Ben böylelikle Türkiye'de bir markanın doğmasını da sağlamışlar. Şimdi bu yatırımlar şöyle çalışır aslında. Sizin nasıl siz Koton'a yatırım yapıyorsunuz hakkınız da yok. Neden yok? Çünkü bu yatırımın arkasında sizin bilmeniz gereken uluslararası piyasalarda bu firmalar hangi firmalara başka yatırım yapmışlar. Çünkü bunların ortaklarına bakalım. Şimdi Türkfen'i eleştiriyoruz ya, siz buraya yatırım yaptınız diye. Bunu halka satıyoruz. Türkfen geliştirmiş, büyütmüş, bütün risk mekanizmalarını kurmuş, mali disiplini sağlamış, kurumsallaşmada katkı yapmış ve demiş ben exit ediyorum. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz bu exit şansını vermeseniz bu private equity fonlar gelişebilir mi Türkiye'de? Adam bir bakacak ki Türk firmasına niye yatırayım ben? Çünkü gelişmiş bir sermaye piyasası yok. Gelişmiş sermaye piyasalarının olduğu yerlerde bu exit kolaylıkları sağlandığı an private equity yatırımlarda bakın eksiklik burada. Dolayısıyla bir ortak satışından bahsetmiyoruz. Gelişmiş sermaye piyasalarını büyüten bir yapıdan bahsediyoruz. Peki başka bir şey söyleyeceğim size. Türkfen'in ilişkili ortakları kim? Bakın IFC, Dünya Bankası, Avrupa Yatırım Bankası, efendim söyleyeyim ve 1 trilyon dolar fon yöneten Abu Dhabi ve Singapur fonları gibi ortakları olan bir yapıyı eleştiriyorlar. Şirket iflas ediyor. Bir şirketin yaptığı bir işletme sermayesi yönetimi, tedarikçi yıkmış borcu ne güzel ki bütün private equity diyorum ben sürekli özel sermaye fonları alacakları yok. Borçlar tedarikçide, stokları, hatta birinde diyorlar ki stokları görmüyor musun? 17 milyar ciro var, 5 milyar stok var. Yani stok hızı neredeyse 4. Ve arkasından da şu söyleniyor bakın, çok daha başka bir şey. Stokların hepsi mağazada. Kaç mağazada? 450 mağaza. Mağaza kapatıyor. Mağaza yönetimi öyledir. Bak, mağaza yatırımınız bellidir. Yatırım yaparsınız, karlılık yoksa kapatırsınız. Düşünün şöyle AVM'ler Türkiye'de. Şimdi Bakırköy'de bir AVM düşün. İlk başta AVM'ye giriyorsunuz. Performans düşük. Çıkıyorsunuz. Bu siz kötü olduğunuz için mi çıkıyorsunuz? O mağazanın verimsizliğinden dolayı mı çıkıyorsunuz? Yani perakende sektörünü çok iyi bilmeden, perakende sektöründeki işletme sermaye yönetimi bilmeden bilanço analizi yapmak doğru değil ve oradan saldırmak da doğru değil. Ama benim önemli olan o değil. O sonra herkes tartışabilir. Herkesin farklı fikirleri olabilir. Ama mesele bu ortak satışı sermaye piyasamızın gelişmişliğinin bir göstergesidir. Diyorum ya, Koton'la şeyi niye karıştırıyor diyor bana sormuş Mavi. Mavi diyor dünya devi. Mavi de böyle geldi.
Benzer yolları geçtiler aslında.
<chuckles> Ama benzer yollar, doğru yollar. Şu daha mı doğru bir tercih? Dün bilmem güzel bir ilimizde işte A ürünü üreten, artık sektör vermiyor, ürün üretiyor. Babadan kalma yöntemlerle yönetiliyor. O halka geliyor, 6 ay içinde ben halka açılıyorum. Yönetimde baba, söz sahibi çocuklar bile değil, profesyonel yok, defter kayıt belli değil. Bu daha mı doğru? Aslında keşke bütün şirketlerin bu aşamalardan geçebilse. O yüzden bu halka arz doğru bir modeldir. Bakın mali analiz yapmıyorum. Mali analizde söylediğim küçük notlar bile bazı şeyleri açıklamaya yeter ama asıl olan doğru halka arz modelidir bu. Şimdi gelelim performansa. Bak altını çiziyorum. Neden? Şu tartışmalara muhatap olmamak için. Koton'un halka arz performansı düşünüldüğü kadar olmayabilir. Tavan, tavan, tavan gitmeyebilir. Neden? Çünkü bir halka arz performansının firmanın mali kalitesiyle ya da yönetim kalitesiyle ilgili olmadığını 50 kere söyledik. Hiç ummadığınız 50 tane tavan yapabilir.
Evet, kesinlikle.
Koton'u Akbank ve İş Yatırım halka arzına aracılık ettiği için arkada bir takım oyunlar olmayabilir. Dolayısıyla ilk tavandan sonra çözülebilir. Siz bu oyuna müsait aracı kurum bulursunuz. O zaman 10 tane tavan yaparsınız. Bu da firmanızın iyi olduğu anlamına gelmez. Yani halka arz performansıyla da şey çok karıştırılıyor. Firma kalitesi. Yok öyle bir şey. Maalesef o korelasyon yok. Burası kaliteli bir halka arz sürecini atlatmış iyi bir firmadır. Mali analizde de ben bir şey söylemiyorum. Zaten kendilerinin raporları çok iyi okunursa 2021'deki toplam riskli denilen borç yapısı yarı yarıya düşmüştür.
Şu anda mevcut cari oranı da 1,17. Yani şirket bir yıl içerisinde tüm borçlarını ödeyip üstüne %17'lik bir nakdini de açığa çıkartabiliyor.
Hiç.
Hani böyle de bir durumda.
Çok doğru. Çok doğru.
Ki burada da İş Yatırım'ın yapmış olduğu halka arz sunumundan aldım. Hani burada 30 ülkede 437 mağazası olan bir perakende aslında devi diyebiliriz Koton için.
Tabii, tabii. Çok iyi marka.
Bunu da Kesinlikle. Yani burada bu büyüklükte bir şirketin tabii ki borcu da kendine finansman aracı olarak kullanması da bizim sıklıkla karşılaştığımız bir durum.
Çünkü orada da ciddi bir analiz hatası olduğu için söyleyeceğim. Toplam borcu firmanın 6 milyar, 3 milyarı ticari borç. Şimdi ticari borcu varsa stoklara ve şeye bakarsın alacağı. 1 milyar şey var, alacağı var, 5 milyar da stoğu var örneğin. 17 milyar cirosu olan firmanın %29'luk stoklarından bahsediyorum. 457 tane firmada bu kadar stok var. Bak 457 bayisinde. Şimdi aslında ne yapmış Koton burada? Çok iyi bir işletme sermayesi yönetimi yapmış. Ne yapmış? Tedarik borçlarını ötelemiş, alacaklarını tahsil etmiş. Zaten alacaklarını tahsilde parakende soru yok. Niye? Siz gidiyorsunuz, kasaya ödüyorsunuz. Hop kartınızı veriyorsunuz, alıyorsunuz. En fazla bir hafta sonra alıyorsunuz. Tedarikçi borçlarını ötelemiş. Dolayısıyla stoklarını finanse etmiş. Bakın çok basit. Parakendenin özü bu zaten. Buna stok vardı demek yanlış bir şey. Siz zaten stoklarınızın %80'i mağazadaki mal, mamul bitmiş mal. Onu nasıl değerlendirirsiniz biliyor musunuz siz? Ya orada müşteri gelmezse bu mağazalar, yani müşterileri gelmeyecek, uğramayacak, etmeyecek, oradaki stok küflenecek. Bak hesaba bak. O zaman biz oradan her bir firmayı pazar koşullarıyla değerlendirelim. Bugün işte Türkiye'deki birçok firmanın batık olduğunu ilan edelim. Öyle bir şey yok. Olmaz öyle bir şey. Burada bir işletme sermayesi yönetiminde borç alacağım vade uyumsuzluğundan faydalanma operasyonu var. Ha ben yine söylüyorum. Bakın konuşmalarımın hiçbiri mali analiz ve değer üzerine değil. Sadece bir private equity fonunun exit planının bir ortak satışı gibi deklare edilmesi doğru değil. Yatırımcı ortak diyelim buna. Bunlar yatırımcı ortak. Zaten bu manayla geliyor. Şöyle düşünün o zaman, özel sermaye fonlarının bu tür şirketlere yatırım yapmadığını düşün Türkiye'de. Hangi şirketi büyütebilirsiniz? Bir ön finansmandır. Halka arzın ön finansmanıdır bunlar. Ha bulabilirse tabii third party'ye satar falan, onlar başka şey. Sadece halka arz köprüsünü konuşmak için bunları söylüyorum. Siz de çok doğru bir noktaya temas etmişsiniz. Bunu söyleyen iş yatırım ama iş yatırım da demek ki çok güvenilir değil. Eleştirilebildiğine göre ben o yüzden de çok eleştirmedim. <laughs> Demek ki Türkiye'de herkes her şeyi söyleyebiliyor. Akbank'a dilini uzat, İş Bankası'na dilini uzat, Türkfen'in çok kaliteli analistlerine dilini uzat. Türkfen düşünebiliyor musunuz? 50 milyon dolar fonu 700 milyon dolar çıkarmış. Bu nereden çıktı diyorlar. Ortağı diyorsun, IFC diyorsun. IFC ki kimseyle ortak olmaz. Bak bunu bir kere daha söylüyorum size. Ben IFC ile çalıştığım için biliyorum. IFC'nin bir işte çalışması da çok zordur. Dünya Bankası da çok zordur. Hele Almanların çalışması müthiştir. Yani bunlar demişler ki bizim bu fonlarımız Türkfen'in yatırım yaptığı yere yatırım yapalım. Biz de diyoruz ki niye halka açıyorsun bunu? Ortak satışı mı olur kardeşim? Ve adam diyor ki yani CEO'su bana gelecek parayla ben zaten net borcum ama bak net borç hesaplama, net borcumu kapatabiliyorum diyor. Şimdi ona CEO'ya güvenme, Alman'a güvenme, IFC'ye güvenme, Dünya Bankası'na güvenme. Hadi Abu Dhabi ile Singapur'u saymıyorum. Geçmiş performansları dolar bazında 1'e 10, 1'e 20 yapmış adamlara güvenme.
Bir tane bu şirket iflas ediyor diye başlık at, prim yap.
Evet.
Olacak şey, bunlar doğru şeyler değil. Benim hoşuma giden net şu. Sermaye piyasalarımızın gelişmişlik düzeyi bu tür yatırımları artırıp orta ölçekli dediğimiz firmaların büyüme planında önemli yer alacak bir finansman modelinden bahsediyor. Eğer sizin borsanız bu tür exit planlarına uygun hale gelirse de gerçekten Türkiye'de çok ciddi bir sanayi kurgusu yaratılmış olur ve o zaman borçlanmadan sağlıklı finansman yöntemiyle büyüyebilirler. Bakın girişim sermayesi farklı bir şey. Onu da tekrar anlatacağım. Eğer siz uygun görürseniz orada bunu da anlatırız. Bu da başka bir şey.
Tabii ki. Son olarak yazıda da belirttiniz, az önce de söylediniz aslında. Burada bir ortak satışı var. Biz bunu yakın zamanda Ebebek halka arzında da görmüştük. Orada da bir ortak satışı vardı. Tabii burada özel sermaye finansmanının da aslında şirketi belli bir dönemde alıp daha sonra büyümesine katkı sağlayıp ondan sonra da halka arz gibi yöntemlerle aslında gelir elde etmesine dayalı bir finansman çeşidi. Siz de yazınızda bunu belirtiyorsunuz. Bunun önümüzdeki süreçte sermaye piyasalarımızın gelişmesiyle, burada S&P'nin ve diğer kredi derecelendirme kuruluşlarının da not arttırımıyla ülkeye daha fazla yabancı yatırımcının veya ülke içindeki yabancı yatırımcıların da yine bu şirketlere olan ilgisinin artması durumu söz konusu olursa gelecekte bu özel sermaye finansmanının Türkiye'deki yeri sizce nasıl olur?
İşte bakın çok zaten ayrım burada geliyor. O e-bebekle bunu ayıralım. Ortak satışı farklı bir şey. Neden? Ben hep ortak satışlarını eleştiririm. Neden eleştiririm? Çünkü ortağın arka plandaki riskinin firmaya yansımasını göremem. Bakın daha henüz bu ayrımın farkında değiller. Ortak satışı da şüpheyle bakarım. Adamın borcu mu var?
Evet.
Karısına araba mı alacak? Karısına tekne mi alacak? Buna bakarım. Şirketin içine kaynak sokmamasının bir nedeni olmalı diye düşünürüm. Bu böyle bir şey değil. Bu ben bir yatırım yapacağım diyor başında. 5 ile 7 yıl arasında çıkacağım diyor ama muhtemelen pandemiyle ertelenmiş bir çıkış bu. Genelde 5 ile 7 yıl arasıdır. Çıkacağım ve ondan sonra başka bir yatırıma gideceğim diyor. Bakın sermaye piyasası bu transferlere, yani portföy transferlerine, yani private equity fonundan yatırımcı, yani bizim küçük yatırımcıya ya da banka portföylerine ya da inşallah emeklilik fonları gibi uzun fonlara, onlara devrini sağlayan bir likidesi olan bir borsamız olursa o zaman ne olur? Sizin sorunuza o zaman cevap veririm. O zaman private equity fonları gelirler, Türkiye'de yatırımlarını yaparlar. Bu konuştuğumuz mali disiplin, kurumsal vesaire şeffaflık gibi halka arzın temel kriterleri olan, aslında bana göre temel kriterleri olan, burada bir parantez açacağım şimdi çünkü temel kriter olan kriteri sağlayan firmalara destek vermiş olurlar. Bakın şimdi bu neye yol açar? Bir, bu firmaların borçlanma olanaklarının banka kredilerinden buralara kayması. Yani bankaların üzerindeki borç yükünden vazgeçip firmaların kendilerini geliştiren Dezavantaj, avantaj onlar taşı. Private equity fonlarına ya da özel sermaye fonlarına kaymasını sağlar. En önemli şeylerden birisi bu. Bunun da tek şartı likiditesi olan bir borsamız olması. Bugün de bu tür arzlar 4-5 milyar ki galiba bu da 3 milyar civarında halka arzların yapılmasına imkan sağladığı için buraya private equity fonların gelişi sağlanır. Sizin sorunuz yani S&P, hem bir de şeyi açıklayayım. Bakın bir tane şirket açılıyor Koç Meteoroloji diye. İnanın adında Koç olmasa kimse fark etmeyecek. 8 milyon yatırımcının tartıştığı şeylerden bir tanesi Koç Holding şirketi mi? Yanılgıyı görüyor musunuz? Halbuki bu şirket böyle bir aşamadan gelmiş olsaydı, belki de gelmemiş herhalde, bilmiyorum. Öteki de girişim sermayesi var diğerinde. Şimdi ben sabahleyin web sayfasına gireyim dedim şirket. Web sayfası yok. Çok önceden hazırlanmış ve A1 Kapital tarafından halka arzını anlaşması yapılmış bir draft izahname var. Düşün, dün onay çıkmış, siz de sabah merak edip bakacaksınız. Şimdi o firmanın demek ki geçmişinde halka arza yönelik bir hazırlık yok. Çünkü bunlar kurumsal yönetim ilkelerinin temelidir şeffaflık açısından. Şeffaflığın bizde temeli yatırımcıyla ilişkisini sağlayan nokta KAP'la doğru haberler ve bunların da yatırımcı ilişkileri nezdinde ilan edilmesi ve konuşulması. Bakın burayı geçiyorum. Bunu niçin söyledim? Bu tür hazırlıkların özellikle halka hazırlık sürecinde private equity'nin eşlik ettiği hazırlıkların ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için. Ve son olarak sizin sorunuzu şöyle cevaplayacağım. S&P vesaire notlar. Zaten ben 2024'ün başında şu örneği verdim. Gereken yapılırsa, nedir gereken? Artık şeyi bırakalım bir kenara. Sen yedin, ben yedim, 180 milyar dolar kayboldu. Oldu. Yani nasıl yaptık olmadı, yasa girdik, nasa girdik, bunları bıraktık. Şimdi var olan bir durum var. Var olan durumda bir parasal sıkılaştırma dediğimiz Merkez Bankası'nın faiz oranları ve arkasındaki koridor uygulamaları ve mali işte kamudaki alınacak tedbirler falan, enflasyonun hedeflenmesi yönelik tedbirlerden olursa ve bir takım yapısal reformlara giderse şu şansımız var. Bu not artırımlarıyla beraber, çok sizin sorunuza birebir bağlı olduğu için söyleyeceğim. Bakın biz bunu 2001 krizinden sonra yapmışız. Tabii o günkü uygulamaların eşliğinde 2003 ile 2008 ya da 2005 arası işte yapısal reformlar falan derken Türkiye'ye 55 milyar 60 milyar dolar para gelmiş. Ve genelde de bu oran gayri safi milli hasılanın %7'sine tekabül ediyor Arjantin'de ve Brezilya'da. Bizdeki örnekte %5 dahi olsa bugünkü rakamlarla gene 50-60 milyar dolarında bir yabancı kaynak girişinden bahsetmemiz mümkün. Zaten şu anda geçen seçimlerden bugüne yanlış hatırlamıyorsam 18 milyar 17 milyar dolar, hatta son dönemde çok daha hızlandı ama bunlar biraz daha kalıcı olmayabilir. O yüzden rakamları bunun üzerine oluşturmak değil de neler yapılırsa ne olur'a bakmak lazım. Muhtemelen not artımları da devam edecek ve o sizin dediğiniz işler de olacak. Yabancı kaynak gelecek.
Farklı bir bakış açısı da kazandırmış olduk izleyenlere. Özel sermaye finansmanını belki de ilk kez tanıştılar ve burada Mavi, Koton, burada Züber var. Gelecekte halka arz olabilecek şirketler arasında.
Orada çok daha değerli firmalar da var. Uno var. Uno'yu aldılar, sattılar.
Evet.
Migros var.
Kesinlikle.
Migros aldılar, sattılar. Bak bunlar hep yatırımlar böyle gelişti. Yani Migros da bu yoldan geçti. Yani şimdi hakikaten bunun ötesinde konuştuğumuz şeyler çok ezber olur.
Evet.
Ne demiş?
Evet.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı demişler zaten.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler diliyoruz.